Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen şeklinde iki tablo verilmiştir diyor. Evet, biri yüz seksen santimetre kare, biri iki yüz kırk santimetre kare. Kenar uzunlukları da tam sayı olacak santimetre cinsinden. Kenar uzunlukları birbirinden farklı olan bu tabloların kenar uzunlukları otuz santimetreden kısadır. Arkadaşlar yüz seksenin çarpanları neler? yüz seksenin çarpanları bire yüz seksen, ikiye doksan, üçe altmış, dörde kırk beş, beşe otuz altı, altı olursa otuz, yedi, sekiz, dokuza yirmi olur, ona on sekiz olur, on iki olduğunda da on beş olur. Peki iki yüz kırka bakalım. iki yüz kırkın çarpanlarını bulalım arkadaşlar. bire iki yüz kırk, ikiye yüz yirmi, üç olduğunda üç kere seksen iki yüz kırk, dört olduğunda altmış, beş olduğunda kırk sekiz, altı olduğunda kırk, yedi olmuyor, sekiz olduğunda otuz, dokuz olmaz, on olduğunda yirmi dört, on iki olduğunda yirmi, on üç, on dört, on beş olduğunda da on altı oluyor arkadaşlar. Bize diyor ki otuz santimetreden kısa. O zaman şunlar olamaz. Bakalım arkadaşlar, şuradakiler olamaz. Burada da bu ve üstündekiler olamaz. Neden? Çünkü bir kenar uzunluğu otuz santimetreden fazla yapıyor. Peki buradan düşünsek çevremiz ne yapar arkadaşlar? Çevre dokuza yirmi düşünsek yirmi dokuz iki ile de çarptığımızda elli sekiz yapar. Buradan on, on sekiz, otuz altı, on, on sekiz, yirmi sekiz, iki katından elli altı, on iki, on beş daha yirmi yedi, iki katından elli dört. Bunlar burada arkadaşlar olabilecek bu koşula göre çevre uzunluklarımız. Burada baktığımızda otuz dört iki katını yapar altmış sekiz. Çevreyi buluyoruz çünkü bu on yirmi dört ise buradan da ona yirmi dört geliyor. Ee, o yüzden iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. on iki yirmi daha otuz iki altmış dört. Buradan on altı on beş daha otuz bir iki katından altmış iki. Şimdi arkadaşlar burada hangi çevreleri alırsak fark en az olur? Buradan en büyüğü alayım, buradan da en küçüğü alayım ki fark en az olsun. Yani birinden altmış ikiyi aldık, diğerinden de elli sekizi aldık. Fark en az kaçtır arkadaşlar? dört santimetredir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.